Yaşar Yunus.
Dur bir dakika, kalabalık
Ha, İbo'yu da getirdim, tam adam.
Şanlı çayla. Ey çay.
Yanıma baba oraya
Gel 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 gel.
Gel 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 amca gel.
Gel gel.
İzol'un çayları bunlar, Hamit İzol. Gel gel kürsü ver, otur. Gel yanıma çıkış Ahmet.
Akşamın kanı.
Kürsü severler abi, kürsü sever o işte.
Akşam kaçta çıkıyor? Yok. Abi akşam kaçta çıkıyor? Yok yok. Tavşan kanı, Hamit İzol'un çayları.
Biraz çek, kapıyı biraz çek.
Yaz gelir, güz gelir, geçer mevsimler. İçimdeki yara inler hainler. Yaz gelir, güz gelir, geçer mevsimler. İçimdeki yara inler hainler. İnsan sevdiğini nasıl terk eder? Aldırma Urfa'nın canı sağ olsun. Canı sağ Urfa'nın canı sağ olsun. Sen değil seni terk eden utansın. Gözden akan yaşa can kurban olsun. Aldırma Urfa'nın
canı sağ olsun.
Canı sağ Urfa'nın canı sağ olsun. Sen değil seni terk eden utansın. Gözden akan yaşa can kurban olsun. Aldırma Urfa'lım canı sağ olsun. Acıyı sineye çekenler bilir. Derdi yüreğine ekenler bilir. Acıyı sineye çekenler bilir. Derdi yüreğine ekenler bilir. Beni bilen bilir, soysuz ne bilsin. Aldırma Urfa'lım canı sağ olsun.
Beni bilen bilir, soysuz ne bilsin. Üzülme Urfa'lım, canı sağ olsun. Canı sağ Urfa'lım, canı sağ olsun. Sen değil seni terk eden utansın.
Gözden akan yaşa can kurban olsun.
Aldırma
Urfa'lım canı sağ olsun.
40 yıldır yapıyorum. Ama bunun yanında yani müzik de yapıyorum. 40 yıldan beri hem kahvecilik hem müzik yani Urfa'yı birçok şehirde şarkı söylüyor, türkü söylüyor. Kendi yani özümüzü. Yani ben bayağı güzel şeyler yaptım. Şimdi Urfa'ya geldik. Burada bir müzik severler kıraathanesi açtık. Salih Korkmaz'la birlikte. Bir de onun oğlu Muhammed Şahin Korkmaz. ATV'ye gönderdik biliyorsunuz. Sayın kardeşimiz Yusuf Köse var. Onu da ATV'ye gönder. İnşallah Arif'i de göndereceğiz. Arif de burada. Buraya gelen ünlüler mesela İsmail Akargün geliyor. Halil Kendirli geliyor. Küçük İbrahim geliyor. Ondan sonra abime söyleyeyim İsmail Badırlı abimiz geliyor. <coughs> Bedran Kırmızı geliyor. Naci Kaşkan kardeşimiz geliyor. Yani güzel Urfa'nın eski şeyler. Ama yalnız bizim yani bir şikayetimiz var. Kimse bir gün ne bizi bir televizyona ne bir programa, şimdi her önüne gelen televizyona çıkıyor. Ne söylüyor? Bir şey söylediği de yok, bir şey bildiği de yok. İki parça bile çıkıyor gidiyor yani anlamı yok, bir şey yok. Bir gün olsun ben 22 seneden beri beni kimse televizyona çağırmadı. Benim herkes de sesimi de biliyor, nasıl söylediğimi de biliyor, kendimi övmüyorum. İnsanlar övüyor, bu insanların hepsine soruyor. Eğer bu kadar televizyona çıkıp program yapanlardan ben iyi değilsem beni çıkarmayın. Bir gün olsun Adıyamanlı geliyor Urfa'da program yapıyor, beni davet etmiyor. Beni davet etmiyor. Bir araştırsın hele. Hani Adıyaman'da Mehmet İzoli varsa Urfa'da Hamit İzoli var. Barakı benim üstüme var mı? Var mı Allah rızası için? Hani alkış nerede? Var mı? Var mı bana Urfa'ya benim üstüme? Var mı?
Gelin böyle bir yana, gelin bir yana ha.
Ha. Ahmet Badırlı geliyor. Mehmet Badırlı kardeşimiz geliyor. Bu yani belki birçoğun ismini sayamayabilirim. Hepsinden sayamadıklarımdan özür diliyorum yani. Emin Taşkıran buradaydı. Şu anda İzmir'de kalıyor. Ona da buradan sevgilerimizi gönderelim. Yani. İnşallah bizi dinler oradan. Ondan sonra var birkaç tane Yahya Akçiçek abimiz bizim. O da bizim bağlama çok eski müzisyendir.
Şu anda eğitim, çocuklara eğitim.
Evet. Ha, çocuklara ve yani çocuklara burada şarkı söylüyor.
Çocuklara eğitim şu anda.
İşte elimizden geleni yapıyor.
Eğitiyoruz.
Eğitim almak isteyen gelsin buyursunlar. Sesi güzel olan gelsinler, otursun, çayı kahvesini yudumlasın, canlı müziğini dinlesin gitsin.
Peki yani çalgı üzerine de eğitim falan veriyor musunuz?
Oluyor, o da oluyor.
Evet.
Hangi çalgılarda eğitim veriyorsunuz?
Bağlama.
Bağlama, sadece bağlama üzerine.
Bağlama. Sadece bağlama, evet.
Tamam.
Mesela 40 yıldan beri de ben menevüş kahvesi yapıyorum yani biliyorum çocukluk yaşımdan beri. Bir ara kahveciler çok yani zahmetli iş oluyor diye kahveciler bunu bıraktı. Tabii biz Anzılka'ya gittik. Orada bir yapmaya başlayınca bütün millet yapmaya <laughs> başladı. Herkes yani bir parça ekmek yiyorsa ne mutlu bize. Evet. Ben Onur'da senelerce çalıştım, Onur Kafa'da. Orada bir gün işte bir abimizin vesilesiyle bir doktor getirmişti. Ondan öğrendik. Ondan beri yapıyorum.
Aman meleğim meleği de yine yeşil otlara. Aman meleğim meleği de yine yeşil otlara. Aman can mı dayanır da gene şöyle böyle dertlere. Aman kuzuyu kaptırmış da gene bugün azı kurtlara. Ama kuzuyu kaptırmış da gene bugün azı kurtlara. Aman gel koyun ağlama, vazgeç kuzudan, lelikten, körpeden, kuzudan, lelikten, kuzudan. Ay, ay.
Yara bende, aşk sende, yara bende, yara bende. Tabip yaramı sardı ani kurban. Oğul yerden yara beni, ani kurban yara beni. Aşk sende yara bende, aşk sende yara bende, yara bende, ane, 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 nasıl edim oy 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 oy.
Akşam gene yarar. Malum saat bitmez. 3 tane veriyor.
Dediler söndüm karanlıkta gördüm. Dediler söndüm karanlıkta gördüm. Hiç görmesin aman.
Darındayım ben aşkım.
Darındayım ben aşkım.
Aklım nasıl şaşkın, sevda deri taşkın. Aşkım nasıl şaşkın, sevdam derin aşkın. Sen görmesin ama narındayım ben aşkım. Narındayım ben aşkım. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Sıkmadan seri seri.
Bugün ayrıldım özlerinden, o şirin sözlerinden. Bana zulüm eylemeyin olur ne olur. Bileydim ayrılık var dey, o şirin sözlerinden. Bana zulüm eylemeyin olur ne olur. Di gel evimi yıkanım gel, melemi bükenim gel. Bana zulüm eylemeyin olur ne olur. Bahçede yeşil çınar, boyu boyuna uyan. Ben seni gizli sevdim, Bilmedin alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedin alem duyar. Nanay gülüm, nanay çok seviyorum. Nanay, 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 esmer yarimsin nanay. Nanay, nanay, esmer yarimsin nanay.
Baba gel, gel beni bir hal eyle.
Mecranım, Mecranım, Mecranım.
Kes dilime nar eyle. Bana zulüm etme ne olur oy.
Nanay, nanay, esmer yarimsin nanay. Nanay, nanay, esmer yarimsin nanay. Bir sınıfta okurken hep resmini çizerdim. Bir sınıfta okurken hep resmini çizerdim. Ben seni şimdi değil, çocukken de severdim. Ben seni şimdi değil, çocukken de severdim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden. Vay. Ağam olasan, Ömer Paşa olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer
Salaçını baçağa, mali melga vurdağa. Salaçını baçağa, mali melga vurdağa. Ez kuştum helaldım, girişi gül yağam. Ah Cemo, Cemile, Cemile, Cemile emrimi. Ez kuştum helaldım, girişi gül yağam. Ah Cemo, ah Cemo, Cemile, Cemile, Cemile le emrimi. Cemile atar mısın? Gül yağı satar mısın? Cemile atar mısın? Gül yağı satar mısın? Siyah pudra getirsem yüzüye sürter misin? Ah Cemo, vah Cemo, ah Cemo le Cemile. Kara boyun mermere, Şeyh Maksudil hembere. Kara boyun mermere, Şeyh Maksudil hembere. Seçer geçikli seret, yekti basık mezere. Ah Cemo, vah Cemo, ah Cemo le Cemile. Seçer geçikli seret, yekti basık mezere. Ah Cemo, vah Cemo, ah Cemo le Cemile.
Murad böyle akar gider kardeş. Muradı böyle, muradı böyle. Ben derdimi felekten sordum. Valla felek dedi kardeş, bu derdin muradı böyle, muradı böyle, ay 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 ay. Esmer'in elinden, bilmezin elinden, nereye gideyim, nasıl edim, oy oy oy.